Hoş geldiniz değerli izleyenler. Evet, Türkiye özellikle şu anda, evet şu anda J F on yediler Azerbaycan'a kazandırıldı. Bununla ilgili haberler geldi ama şimdi çok daha güzel bir haberle karşınızdayız. Bu güzel haber tabii ki önemli. Bu güzel haber, evet bu güzel haber Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, evet Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar'a artık bu imza için gitmesi ve yirmi dört Eurofighter'ı almaya gitmesi. İnanın çok güzel haber. Katar'a gidiyor ve yirmi dört tane Eurofighter'ı Türkiye'ye getiriyor. Niye diyorum biliyor musunuz? Zaten Katar'la anlaşmamız var. Katar'la anlaşmamız var ve bu anlaşma gereği tabii ki yaptığımız özellikle bu anlaşma çerçevesinde uçakları Katar'ın Türkiye'de konuşlanabiliyor.
Var ve bu.
Yani öyle böyle değil. Büyük bir fırsat ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Katar'a da bu yüzden gidiyor. Ve burada şöyle bir durum olacak. Eurofighter'larla ilgili, evet Eurofighter'larla ilgili tabii ki önemli ve kıymetli adımlar var. İkinci el deniyor ama bize acil lazım. Hava baskınlarına ve hava saldırılarına maruz kaldığımızda bunlarla güçlü ve etkili bir şekilde olmamız gerekiyor. Evet, yazılımları millileştirerek büyük işler başaracağız. Yazılımları milli yaparak büyük işler başaracağız. Evet, Katar'da yirmi dört adet Eurofighter öyle güzel bir müjde oldu ki bize. Seviniyoruz. yirmi dört adet Eurofighter Typhoon uçağı. Evet, mükemmel haber, güzel haber diye buna dedim. Gerçekten muazzam bir haber. Ve böyle bir durumda tabii ki ne diyelim, ikinci elde olsa Türkiye bunları daha maliyetsiz ve çok daha etkili kullanacak. Yani bunların, evet <clears throat> şu anda Typhoon uçaklarının tabii ki F otuz beşlere karşı kullanımı da söz konusu. Katar bizim kardeşimiz. Hali hazırda Konya'da birçok uçakları beraber çalışıyor, eğitimlerle öğreniyor pilotlarımız. Ve Rafale savaş uçaklarının izlerini, Eurofighter'ların izlerini savunma, evet füzelerimize tanıtacağız. Yani yirmi dört adet Eurofighter Türkiye'nin hava gücüne güç katacak. Eskiyen F on altı filomuza güç katacak. Bu muazzam bir durum değerli izleyenlerim. Bu muazzam bir durum ve son dakika haberi olarak bu uçakları almaya Sayın Cumhurbaşkanımız gidiyor. Katar'ın güvenliği Türkiye'den geçer.
Evet, Katar'ın güvenliği Türkiye'den geçer. Gördüğünüz üzere çok sayıda Katar'a saldırılar vardı. Ve Katar'a yapılan saldırılar, daha sonrasında bu şekilde yapılan saldırılar hepinizin malumu. Yani böyle bir durumda insan ne yapabilir? Evet, anlamamız lazım ve bunu bilmemiz lazım. Gerçekten özellikle yoğun ve etkili bir şekilde evet şunu anlamamız gerekiyor. Artık Türkiye hava gücüne büyük bir güç kattı. Erdoğan'ın Katar gezisi Eurofighter'ı alma gezisine dönüştü. Eurofighter'lar bir uzun menzilli hava hava füzeleri, çok daha uzaktan özellikle düşmanı e, vurma özelliği, tanıma özelliği, radar genişliği, e, manevra özellikleri ve birçok düşman uçağını yok etme özellikleri var. Ve it dalaşlarında da avantajları çok yüksek. Yani bir dört buçukuncu nesil savaş uçağı. Tayfun dört buçukuncu nesil, yani üç buçuk ve dördüncü nesil F on altılardan daha ileri bir sisteme sahip oluyoruz ve sevinç içerisindeyiz. Ne olacak bu uçaklarla? Ege Denizi'nde hava üstünlüğünü lehine almaya çalışan Yunanistan'a karşı eşdeğer ve daha iyi uçaklarla karşılık vermiş olacağız. Bir taraftan insansız jetlerimiz denkleme girince, sınırsız sayıda gelişmiş teknolojiyle donatılmış TİHA'larımız devreye girince harika bir iş çıkacak karşımıza. Evet, Türkiye destan yazıyor. Türkiye büyük işler başarıyor. Türkiye bu başarılarına başarı katıyor. Emin olun böyle. Yani edindiğimiz tecrübeler, edindiğimiz bu yüksek deneyim hepimize büyük bir güç katıyor. Evet, bunu söylüyorum sizlere. Hepinize söylüyorum. Artık düşünme zamanı gelmiştir. Artık bu işi yönlendirme zamanı gelmiştir. Yani Erdoğan'ın artık burada bu işi bitirme zamanı çoktan gelmiştir. Ve Katar'ın özellikle burada, evet burada bu işe hayır demeyeceği açık. Yani bunu söylüyoruz. Şimdi bundan sonraki süreçte de bunu sağlayacağız. Evet, yapacak çok işimiz var. Yapacak çok adım var. Bu geziyle birlikte hepiniz gibi ben de heyecanlıyım. Yani heyecanımı mazur görün. Çünkü bu uçakları aldık sayıyoruz. Eurofighter'larımız var artık. Şükür Eurofighter'larımız var. Bu güzel durum hep Türkiye'mizce kutlanmalı. Çeşitliliğimiz çok önemli. Ama Eurofighter'ların yazılımları ile ilgili de güzel haber bekliyoruz. Eurofighter'ların yazılım mülkiyetini de alacağımıza inanıyorum. Yani böyle bir durum var. Türkiye'nin çevresindeki tehdit artık oldukça fazla. Bildiğiniz üzere Almanya'da, Almanya'da Eurofighter'la ilgili engeli kaldırmıştı. Hemen onun akabinde hemen Katar'la böyle bir iletişime geçmemiz tabii ki manidar. Yani güzel anlamda manidar. O gezinin akabinden önce de Almanya'da Eurofighter vizesi çıkmıştı. Evet, gün doğdu bize. İşte güzel bir müjde geldi bize. Türkiye bununla birlikte artık Ege'de ve Akdeniz'de çok daha güçlü.
Dedim ya, bu iş bir birliktelik işi. Eşgüdümle düşmana karşı mücadele işi. Bunu söylüyoruz. Dediğim gibi güçlü ve etkili bir şekilde sahada bunu gerçekleştireceğiz. Yani ne olacak? Yoğun bir şekilde burada atılan adımlar var. Yani şimdi ne yapacağız? Onu söylüyorum. Ne yapacağız? Tabii ki güçlü ve etkili bir şekilde Türkiye olarak, evet Türkiye olarak bu uçaklarla Ege'de, Akdeniz'de politikalarımızı güçlendireceğiz. Bize karşı tehditlere karşı o bölgelerde Eurofighter uçuracağız. Kaan'ımız geliyor yolda. Hürjet zaten bir sene sonra havada silahlı bir şekilde hazır. Hürjetlerimizi de hafife almayın. Gelişmiş radarlarla Hürjetler ne harika işler çıkaracak. Rafale bile avlayacak Kızılelma ve Hürjet. Gelişmiş radar ve füze atım sistemlerindeki menzil etkisiyle. Yani bunu söylüyoruz. Kuzey Kıbrıs'taki durum demiş Arif Nadirov. Evet, Kuzey Kıbrıs bizim bir vilayetimiz gibi görüyorum. Orası bizim bir vilayetimiz gibi. Yani orada kişiler değil, tabii ki gücü ve tabii ki duruşu etkilidir. Daha önce de yaşanmıştı böyle bir durum ama hiçbir şey olmamıştı. Yani şunu söyleyeceğim sizlere. Gerçekten güçlüyüz. Gerçekten Kıbrıs ve diğer bölgelerde düşmanlara karşı yoğun bir şekilde gücümüzü tabii ki daha da sahaya yansıtacağız. Evet, şimdiden Katar'dan gelecek Eurofighter'lar hayırlı olsun. Gerçekten mutluyuz. Gerçekten sevinçliyiz. İyi ki bugünleri gösteren Rabbime. Evet dedim ya, Türkiye harika işler çıkarıyor. Ve bundan sonraki süreçte de öyle olacak. Tehditler çoğalırken bu uçakları almaya giden Sayın Cumhurbaşkanımıza başarılar. Güzel haberlerle dönecek ve tüm Türkiye sevinecek. Eurofighter'lar hayırlı olsun diyoruz. Eurofighter'lar hayırlı olsun. Hepinize hayırlı günler dilerim. Evet, bir kullanıcımız yorumlarda Kuzey Kıbrıs'la ilgili soru sormuştu. O yoruma ben de cevap verdim. Yani yayınımız Eurofighter meselesi yirmi dört adet hayırlı olsun Can Türkiye. Görüşmek üzere.